Bugün konumuz Müddessir Suresi. Biraz onun ilk kısmını inşallah anlamaya çalışacağız. Kuranı Kerim yani vahiy kavramlarıyla düşünmeyi, önermeleriyle aklı, modelleriyle şahsiyeti, tümüyle de hayatı inşa eder. Bizim bu hayatı nasıl yaşamamız gerektiği örnekleriyle, düşüncesiyle, fikirleriyle, yol haritasıyla Kuranı Kerim içerisinde bellidir. Bu alanlardan bir tanesi de şudur. Kula ait alanlarla Allah'a ait alanlar birbirinden net çizgilerle ayrılmıştır. Allah'a ait bir alana müdahale etmek ilahlaşmaktır. Şirktir. Allah'a ait bir alana insanın müdahale etmesi şirktir. Mesela davet, tebliğ, ikaz etmek, uyarmak kuldandır. Hidayet ise Allah'tandır. Kul olarak bize düşen görev Allah'ın dinini tebliğ etmek, insanları Allah'ın dinine, hayra, iyiliğe davet etmek, çağırmak, takdiri ise Allah'a bırakmak. Hidayet bizim elimizde değildir. Bizim vazifemiz sadece ve sadece insanlara anlatmak, insanları uyarmaktır. Peygamberler bile bu konuda yeri geldi yetersiz kaldılar. Nuh Aleyhisselam hanımına ve çocuğuna İslam'ı anlatamadı. Lut Aleyhisselam hanımına anlatamadı, dinletemedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam amcalarının bir kısmına anlatamadı, dinletemedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam işi o kadar ileri götürmüştü ki ayet Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı uyardı. Dedi ki ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, onlar iman etmiyorlar diye sen kendini helak mı edeceksin? Kendini niçin bu kadar yıpratıyorsun dedi. Ama bize düşen kısmı ise o Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bulunduğu konuma kadar gelebilmek. Yani buradan şu anlaşılmıyor değil mi? Karşılaştığımız bir muhataba anlattık, uyardık, davet ettik, tebliğ ettik, işimiz bitti. Sosyal medyadan bir paylaşım yaptık, telefonla aradık, sohbete davet ettik. Cuma günü geldi, gelmedi, işimiz bitti. Böyle bir şeyden bahsetmiyoruz. Biz sadece sonuçla ilgilenmiyoruz. Ona hidayetin ulaşması, ona imanın ulaşması, onun namaza başlayıp başlamaması Allah'ın elindedir. Biz hiç kimseyi zorla namaza, hiç kimseyi zorla sohbete, hiç kimseyi bu yolda koşturmaya zorla ikna edemeyiz. Ki bizim o alan bizim alanımız değil zaten. İkincisi, sefer kuldandır, zafer ise Allah'tandır. Bize düşen kısım bu yolda son nefese kadar yürüyebilmektir. Mücadele edebilmektir. Gelenler, gelmeyenler, yapanlar, yapmayanlar, sözünde duranlar, durmayanlar, onlar bizim işimiz değildir. Ki ayet ne diyordu? Nice az topluluklar vardır ki çok topluluklara karşı galip gelmişlerdir.
Öyle bir an olur ki dibi, yani en az olduğunuz seviyeyi görürsünüz. Öyle bir zaman olur ki çoğunluk olursunuz, cemaat olursunuz, kalabalık olursunuz. Öyle anlarda bile bunu kendinizden bilmemeniz gerektiğini ayet bize söylüyor. Bedir gazvesinden sonra Rabbimiz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a şöyle söylüyor. Savaşta onları siz öldürmediniz, Allah öldürdü. Attığın zaman da sen atmadın diyor. Aslında bu bize şunu gösteriyor. Her şey Allah'ın elindedir. Zafer de, mağlubiyet de Allah'ın elindedir. Bu davanın başarıya ulaşması ya da ulaşmaması da Allah'ın elindedir. Yine iman edip salih ameller işlemek kuldan, sevgiyi var etmek ise Allah'tandır. Bize düşen iman edip salih ameller işleyebilmek. Sevgiyi var edecek olan, sevgiyi yaratacak olan da Allah'tır. Allah nice insanların kalplerine sizin sevginizi koyabilir. Hiç ummadığınız, beklemediğiniz, hiç tanışmadığınız, hiç bilmediğiniz insanlar size karşı sevgi ve muhabbet duyabilir. Ne diyordu hadiste Peygamber Aleyhisselatü Vesselam? Allah bir kulu sevdiği zaman gök ehline der ki ben Emrah'ı seviyorum, siz de onu sevin. Dolayısıyla gök ehli onu sever, gök ehli yer ehline der ki Allah Emrah'ı seviyor, siz de onu sevin. Yer ehlinde de ona karşı, Emrah'a karşı kalplerinde bir sevgi, bir muhabbet oluşur. Bunun tam tersi de olur. Allah bir kulu sevmediği zaman gök ehline der ki ben şu kulu sevmiyorum, siz de sevmeyin. Gök ehli yer ehline der ki siz de onları sevmeyin. Dolayısıyla yer ehlinin içerisinde de onlara karşı bir sevgisizlik, muhabbetsizlik oluşur. Mesela şöyle düşünebiliriz değil mi? Hiç tanımadığınız, bilmediğiniz, görmediğiniz, bir hukuk geliştirmediğiniz zalimleri sevmezsiniz. Onlardan nefret edersiniz. Allah onların nefretini, onların kötülüklerini sizin kalbinize bir buz olarak vermiştir. Nice nice kardeşleriniz de vardır ki Müslümanlar hiç tanışmamışsınızdır, hiç görüşmemişsinizdir, hiç oturup bir çay kahve içmemişsinizdir. Farklı bir coğrafyadasınızdır ama birbirinizi tanırsınız. Allah bu şekilde içinizde ikinizin birbirinize karşı bir sevgi ve muhabbet oluşturabilir. Hayırda yarışmak kuldan, hayırda yarışan insanları bir araya toplamak ise Allah'tandır. Şimdi iki alanı birbirinden ayırıyoruz değil mi? En başta söyledim. Her şey Allah'ın elindedir. Allah'a ait olan alanlar var, bize ait olan alanlar var. Hayır işleri yapmak bizdendir. Hayır işini koşturmak bizdendir. Hayır işleri üzere davet yapmak, tebliğ yapmak, yarışmak, birbirimizle rekabet halinde olmak bizdendir. Bizim yapmamız gerekendir.
Allah'ın üzerine vazife olan, Allah'ın sorumluluğunda olan kısmı ise hayırda koşturan insanları bir araya getirmektir. Mesela Hakan'la bizi bu şekilde bir araya getirebilir. Niğde neresi? Adana neresi? Çok yakın aslında. Müddessir suresini bu bağlamda inşallah anlamaya çalışacağız. Müddessir suresinin konularına baktığımız zaman biz mesela bir sureyi anlamak için gayret gösterdiğimizde ne yapıyoruz? Bir, nüzul sebebine bakıyoruz. Ayetlerin iniş sebeplerine bakıyoruz. İkincisi, o surenin konusuna, muhtevasına bakıyoruz. Üçüncüsü, kendisinden önceki sonraki sureyle bağlantısına, ilintisine bakıyoruz. Şimdi bunların hepsine örnek vereceğim. Mesela surenin konusu şudur. 1 ve 7. ayet-i kerimeler arasında bugün konumuz olan kısmı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a nübüvvet ve risalet görevinin verilmesi. 8 ve 10. ayet-i kerimeler arasında mahşerin zorluğu, mahşerin dehşeti anlatılır. 11 ve 25. ayet-i kerimeler arasında müstakil olarak özellikle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın düşmanlarından olan Halid bin Velid'in radıyallahu anh'ın babası olan Velid İbni Muğire ve onun karakteri, onun şahsiyeti anlatılır. 27 ve 37. ayet-i kerimeler arasında ise vahyin gönderiliş amacı, gayesi anlatılır. 38 ve 48. ayet-i kerimelerde ise nankörlerin ahiretteki akıbetleri anlatılır. Cennetlikler cehennemliklere sorduğunda sizi cehenneme sokan şey nedir? Cehennemlikler cevap verirler. Biz namaz kılanlardan değildik. Biz fakirleri doyurmazdık. Fakirleri doyurmak için ön ayak olmazdık. Biz batıl işlerin, batıl konuşmaların içerisinde koştururduk. Ahireti de, din gününü de yalan sayardık diye dört vasıftaki insanlardan. Önümüzdeki haftalarda bunu göreceğiz inşallah. 49 ve 56. ayet-i kerimeler arasında ise vahiyden yüz çevirenlerin cezasını anlatır. Onların ahirette karşılaşacakları akıbeti anlatır. Müddessir suresinin iniş sebebi şudur. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kendisine vahiy gelmeden önce özellikle 35 ve 40 yaş arasındaki süreçte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a yalnızlık sevdirilmişti. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam o ticaretin içerisinde yoğun bir ticaret yaparken artık biraz uzlet dediğimiz, inziva dediğimiz bir hayata doğru çekilmişti. Bazen insan öyle ister değil mi? Yalnız kalmak, kendini dinlemek, kendince dinlenmek ister. Her şeyden uzaklaşmak ister. Ama her şeyden uzaklaşmak ister. Rasim amcanın bahçesi, köydeki bahçesi bunun için uygun bir zemindir. Bazen insan böyle ister. Kendini dinlemek ister. Sorunlarından, problemlerinden uzaklaşmak ister. Ya da derin bir tefekküre dalmak ister. İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam böyle bir zamanda, işte o 35 ve 40 yaş arasındaki dönemde Hira dediğimiz mağaraya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çekilir ve derin derin düşünürdü. Biz orada ne yapıyordu sorusunu Hazreti Ayşe validemizden öğreniyoruz. Hazreti Ayşe validemiz diyor ki, ya Resulallah o günler İslam yoktu.
İbadet de yoktu. Siz o günlerde ne yapıyordunuz diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki tahannus yapıyordum. Tefekkür ediyordum. Yani düşünüyordum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o yalnızlığın kendisine sevdirilme süreci. Yani biz buna Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın risalete, peygamberle hazırlık evresi diyoruz. Rabbimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı o günler içerisinde özellikle 38 ve 40 yaş arasındaki süreçte daha sıklıkla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanlardan uzaklaşıyordu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam oradan Kabe'yi gözlüyor, Mekke'yi gözlüyor ve düşüncelerinde şunlar var. Ben kimim, nereden geliyorum, nereye gidiyorum, niçin yaratıldım, ölüm nedir, ahiret nedir? Bu insanların hali nice olacaktır. Ben hep şuna benzetiyorum bunu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın o gün için, Mekke için, insanlık için bir derdi, bir ızdırabı var. Çünkü ne diyordu? Atam İbrahim'in dini, atam İbrahim'in şehri ne hale gelmişsin? Kabe putlarla dolmuş, işte insanlar haksızlık, hukuksuzluk, kadınlar bir meta gibi alınıp satılmaya başlamış, kız çocukları diri diri toprağa gömülmüş, güçlüler zayıfları ezer bir konuma gelmiş. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da bu durumdan bir rahatsızlık duyuyor. İşte böyle bir anda Rabbimiz Alak suresinin ilk 5 ayet kerimesini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a indirdi. Arkasından Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Alak suresinin ilk 5 ayet kerimesini alıp Hira'dan Hazreti Hatice validemizin evine doğru inerken dağlar taşlar ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, Allah'ın Resulü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam diye inliyordu. Sesler duyuyordu. Cebrail Aleyhisselam'ın sesini duymuştu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sağına soluna bakıyordu ama diyor ki hiç kimseyi görmüyorum, hiçbir şeyin farkında değilim. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evine geldi. Söylediği tek şey şu: Zemmiluni zemmiluni. Beni örtün, beni örtün. Hazreti Hatice validemiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerine örttü. Birazdan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Müzzemmil Suresi ve Müddessir Suresinin ilk ayet-i kerimeleri indi. Ya eyyühel müddessir. Ey örtüsüne bürünen peygamber. Kum fe enzir. Kalk ve uyar. İşte Müddessir Suresinin indiği zemin böyle bir zemin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Cebrail Aleyhisselam'ı asli suretinde gördüm o dönüş esnasında. Yer ve gök arasında bir tahtın üzerinde oturuyordu Cebrail Aleyhisselam ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a vahiy getirmişti. İlk 7 ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle söylüyor. Ey örtüsüne bürünen peygamber, kalk ve uyar. Rabbini yücelt, elbiseni temizle, şirkten uzak dur. İyiliği daha fazlasını bekleyerek kazanç elde etmek için yapma.
Yaptıkların için başa kalkma. Rabbinin rızasını ermek için sadece sabret. Rabbin için sabret. Şimdi burada bu ayetlerde şöyle bir şey var. Emir kipi kullanılmıştır hep. Yani o gün olayın dehşetini yaşayan, ilk defa böyle bir şeyle karşılaşan, vahiy ile Cebrail Aleyhisselam'la karşılaşan ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o andaki korkusunu biliyorsunuz değil mi? Hazreti Hatice validemize geldiğinde şunu söylüyor. Bana bir cinin mi bir şeytanın mı musallat olmasından korkuyorum diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Çünkü böyle bir beklentisi yok. Öyle bir anda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dediğim gibi ey örtüsüne bürünen peygamber, üzerini örttüğünde Rabbimiz emir kipiyle kalk ve uyar diyor. Peygamberlerin en temel vasıflarından bir tanesi uyarıcı, ikaz edici, müjdeleyici olmasıdır. Kalk ve uyar. Şimdi biz bu ayetleri sadece Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a inmiş ayetler olarak algılayamayız. Aynı kitabın, aynı ayetin muhatabı da bizleriz değil mi? O halde Rabbimiz bizim de üzerimizde ne örtü varsa, bu örtü iş olabilir, bu örtü ticaret olabilir, bu örtü mal olabilir, servet olabilir, şan olabilir, şöhret olabilir, farklı yorgan olabilir, uyku olabilir. Neyse üzerimize örttüğümüz ve bizim Allah'ın dinini anlatma konusunda engelimiz, problemimiz neyse bizim örtümüz olur. Rabbimiz burada emirle şunu söylüyor. Ey örtüsüne bürünen peygamber, kalk ve uyar. Yani bu tabir caizse Rabbimizin Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a bir işbaşı talimatıdır. İşinin başına, görevinin başına geç diyerek Rabbimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a böyle bir emir veriyor. Bakın kelime kelime baktığımızda hep emir var. Kalk, uyar, tekbir et, elbiseni temizle, şirkten uzak dur, başa kalkma ve sabret. Birinci ayette Rabbimiz şunu söylüyordu. Kalk ve uyar. Dedim ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ahzab suresinin 45 ve 46. ayet kerimesinde şöyle tarif ediliyor bize. Ey peygamber, biz seni bir şahit, bir müjdeleyici, bir uyarıcı ve Allah'ın izniyle Allah'a davet eden bir davetçi ve seni aydınlatan bir kandil olarak gönderdik diyor. Her ümmetten bir şahit, seni de onların üzerine şahit olarak getirdiğimiz zaman onların hali nice olacak diyordu ayet. Dolayısıyla Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ümmetinin her yaptığına şahit olacak. Çünkü kıyamet günü her ümmet kendi önderleriyle dirilecekler. Kendi öncüleriyle dirilecekler. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir şahit, bir müjdeleyici olarak gönderdik diyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın müjdesi nedir? Cennettir.
Cennetle müjdeledi ki ashab içerisinde hayattayken bile cennetle müjdelenen birçok insan var değil mi? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hadislerine baktığın zaman hep böyle bir cennet müjdesi vardır. İşte namaz kılanların akıbeti budur, cennetteki elde edecekleri şey budur. İnfak edenlerin karşılığı budur, zekat verenlerin, hac edenlerin, oruç tutanların karşılığı budur diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam müjdeler veriyor. Bir de uyarı veriyor. Uyarı iki türlü olabilir. Bir tatlı dille bir uyarı, bir de sert dille bir uyarı. Ki Allah'ın Rahman ismi olduğu gibi Kahhar ismi de vardır. Allah'ın Rahim ismi olduğu gibi Allah'ın Cebbar ismi de vardır. Ama bizdeki genel algı nedir? Doğrudur. Allah'ın rahmeti gazabını geçmiştir. Amenna. Ama bu bizim işlediğimiz suçlara, bizim işlediğimiz günahlara hiçbirisine de gazap etmeyecek anlamına gelmiyor değil mi? Her seferinde rahmet edecek anlamına gelmiyor değil mi? Ki Kur'an böyle kavimlerle doludur. Helak olan kavimlerle doludur. Allah kimilerini bir taşla, kimilerini bir sesle, kimilerini suyla, farklı farklı şeylerle birçok toplumu Allah bu şekilde helak etmiştir. Dolayısıyla uyarı ve ikaz değil mi? Mesela önce tatlı dille uyarıyorlar seni. İşte emniyet kemerini takman lazım diyorlar. Takmadığında ileride cezayı yazıyorlar. Kırmızı ışığa riayet etmen lazım diyorlar. Etmediğinde ne yapıyorlar? Cezayı kesiyorlar. Ve diyor seni Allah'ın izniyle Allah'ın yoluna çağıran bir davetçi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı şey neydi? İşte o Müddessir suresinde işe başladığı alan neydi? İnsanları Allah'ın dinine çağırmak. Allah'ın izniyle Allah'ın dinine insanları davet etmek. Ve biz seni bir aydınlık olarak, bir kandil olarak gönderdik diyor. Aynı şekilde aynı ifadeler Kur'an-ı Kerim için de geçerlidir. Müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderilmiştir Kur'an-ı Kerim'de. Bir başka ayette ise Rabbimiz şunu söylüyor. Rabbini tekbir et diyor. Keşke bu stadyumlarda desibelleri fırlatarak en büyük Fenerbahçe denildiği gibi Müslümanlar da en büyük Allah'tır diyebilselerdi. Batıl kendi davasını gırtlağı patlarcasına haykırırken Müslümanlar da Allah'ın bir emrini aynı şekilde bağırabilselerdi. Keşke Müslümanlar Allah'ı her alanda büyük görebilselerdi. Rızıkta büyük görebilselerdi. Ticarette büyük görebilselerdi. Eğitimde büyük görebilseydi. Dini hayatta, sosyal hayatta, psikolojik hayatta Allah'ı tekbir edebilselerdi. Tekbirden kastımız nedir? Allahu Ekber diyoruz değil mi? Allah en büyüktür. Allah lafzının geçtiği her yerde yanına yazılan bütün ifadeler çünkü küçüktür.
Bakın ezandaki ifadelere bakın. Değil mi? Sürekli Allah bizi neye davet ediyor? Allah'ı tekbir etmeye, Allah'ı birlemeye, Allah'ı büyüklemeye çağırıyor bizi. Bilal-i Habeşi radıyallahu anh'ın hayatından biz bunu görüyoruz değil mi? Ehad, ehad. Habbab bin Eret'in hayatından bunu görüyoruz. Abdullah İbni Cahş'ın hayatından bunu görüyoruz. O insanlar yalnızca ve yalnızca Allah'ı tekbir ettiği için, Allah'ı yücelttiği için yüceldiler. Onların şanları, şöhretleri, asırlardan asırlara isimlerinin gelmesi Rabbini tekbir etmelerinden kaynaklanıyor. Eğer biz sadece ve sadece Allah'ı yüceltir, sadece ve sadece Allah için gayret gösterirsek elbette ki hem bu dünyada hem de ahirette Allah bizi büyüklerin arasına, büyüklerin içerisine ismimizi inşallah yazdıracaktır. Diğer ayette ne diyor? Elbiseni temiz tut. Elbiseni temiz tuttan kastımız nedir? Müslümanın dışa bakan yönü nedir? Elbisesidir. Bir yere girdiğiniz zaman kılık, kıyafetiniz, tavır, davranışlarınız, oturuş, kalkışınız değil mi? Bunlar sizin karşıdaki insanın size karşı davranışlarını şekillendiriyor. O yüzden kardeşlerimden ricam, bir Müslüman olarak bulunduğumuz her ortamda, lüks demiyorum bakın, temiz, pak olmak, tertipli, düzenli olmak Müslümanın asli görevlerinden bir tanesidir. Manevi temizlik kısmı nedir? Manevi temizlik kısmı ise şurasıdır. Şirkten nefsini arındır diyor. Kötülüklerden nefsini arındır. Günahlardan nefsini arındır. Bu ayet bize, yani elbiseni temizle, şirkten uzak dur dediğinde bize güzel ameller işle. Yani o günden sonra bakın Müddessir suresinin inişinin hemen arkasından sonra hem Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı hem de sahabenin hayatı 90 derece değişti. Komple değişti. Yani daha dün haşa Muhammedül Emin olarak bilinen birisi daha bu kısım ayetlerin Alak suresi, işte Kalem suresi, Müddessir ve Müzzemmil surelerinin inmesiyle birlikte Muhammedun Resulullah oldu. Bu ayetlere muhatap olan insanlar, bu ayetlere iman eden insanlar küfürden, şirkten imana geçtiler. Hayatları komple değişti. Aslında bu ayetler insanın hayatını komple değiştirmesi gerekiyor. Bu iş kolay bir iş değildir ama. Çünkü ne diyor biliyor musunuz ayet? Bu görevi yaparken ne dedi Rabbimiz? İşte kalk ve uyar. İnsanları ikaz et. İşte sadece Rabbini tekbir et. Şirkten uzak dur. Elbiseni temizle. Bunları yap. İnsanlara Allah'ın dinini anlat, tebliğ et. Bunun karşılığında da hiçbir ücret bekleme.
Yaptıklarını da hiçbir zaman başa kalkma. Ne çaylar dağıtmıştık deme. Bulaşıkları hep ben yıkıyorum deme. Ben şunları yapmıştım deme. Ben bunları yapmıştım deme. Ben bunları yapmasaydım böyle olmazdı deme. Ben getirmeseydim, ben götürmeseydim, ben anlatmasaydım, ben konuşmasaydım, ben yaymasaydım. Bunları deme. Daha işin başında peygamberlik görevi veriliyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a risalet görevi veriliyor ve bir tehdit var. Yaptıklarından dolayı bu yaptıklarını hiçbir insanın yaptığın hiçbir iyiliği başa kalkma. Çünkü sen yaptığın her şeyi Allah için yapıyordun. Allah için yapmalıydın. Allah için yapılan bir şey bir başkasının başına kakılabilir mi? Yani senin ticaret yaptığın yer Allah ise ücretini metinden beklemen akla ziyan bir iştir değil mi? Neden? Bakın bütün peygamberler kavimlerinin önüne çıktığı zaman şunu söylüyorlar. Ben bu yaptıklarımın karşılığında sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim ücretim ancak alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir diyor. Zor mu? Zor kardeşim. Allah'ın dinini anlatmak zor. Allah'ın dinini yaşamak zor. İnsanları iyiliğe teşvik etmek, hayra teşvik etmek, güzele teşvik etmek zor. Bu büyük bir mücadele istiyor. En önemlisi de ne istiyor biliyor musunuz? Büyük bir sabır istiyor. Büyük bir katlanmak istiyor. Mesela bu Mustafa'ya bir katlanmak gerekiyor yani. Bunun için de büyük bir sabra ihtiyacım var. İşin başı bakın. Daha yürüyüşün başında Rabbimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sadece Rabbin için sabret diyor. Çünkü niye? Kardeşim bu yol çileli ya. Bu yol dikenli ya. Bu yol dertli, kederli. Öyle güllük gülistanlık bir yol değil bu yol ya. Yani böyle, yani çok affedersiniz bunları söylemek istemiyorum ama yani böyle. Ya bu iş böyle cuma günleri sohbete gelerek olacak bir iş değil ya. Ha, bu iş sadece namaz kılarak olacak bir iş de değil ya. Bu iş sadece akşamları kitap okuyarak olacak bir iş de değil yani. Vallahi kusura bakmayın yani. Bu iş bu kadar basit değil ya, böyle konforumuzdan, rahatımızdan, işimizden, ticaretimizden, ailemizden hiçbir şeyimiz eksilmeyecek. Her şeyimiz yerinde olacak, her şeyimiz konforlu olacak, her şeyimiz güzel olacak, hiçbir sıkıntı olmayacak, hiçbir problem olmayacak, sıcak olmayacak, soğuk olmayacak. Sonra da hop cennete gideceğiz. Abi yok öyle bir şey ya. Okuduğumuz kitap bunun böyle olmadığını söylüyor bize.
Cennetle müjdelenen insanların hayatlarına baktığımızda bu işin böyle olmadığını söylüyor bize. Huzurlu bir hayat arıyoruz değil mi? Huzurlu. Bir hafta boyunca huzur. Bir ay boyunca huzur. Hiçbir sıkıntı olmasın, hastalık olmasın, dert olmasın, problem olmasın. Kimse Allah'ın dinini dert etmesin. Kimse Allah'ın dini için uğraşmasın. Kimse tebliğ yapmasın, davet yapmasın, uyarı yapmasın, ikaz yapmasın. Gözümüzün önünde giden, kayan insanların derdini kimse çekmesin. Sonra da kolayca cennete gitsin. Gerçekten bu iş bu kadar kolay değil. Böyle hayatımızı bir rutinin içerisine koyup aylar, yıllar, seneler böyle geçecek, o rutin haline devam edeceğiz. Hak vaki olacak, vefat edeceğiz. Sonra da rahatça cennete gideceğiz. Bakın Habbab bin Eret o kadar işkence gördü. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a ya Resulallah bir dua etsen de biz bu sıkıntılardan bir kurtulsak dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne dedi? Sabredin. Siz, sizden öncekilerin başına gelenler sizin de başınıza gelmeden cennete gireceğinizi mi zannettiniz dedi. Sizden öncekiler demir taraklarla ortadan ikiye bölünürdü. Etleri lime lime o taraklarla sökülürdü. Klimalı odada ders yapanlar herhalde onlarla eşit olmazlar yani. Rahatı çok yerinde olanlar herhalde bu örnekteki insanlarla aynı cennette olmazlar herhalde. Lüks içerisinde, şatafat içerisinde, yediği önünde yemediği arkasında olanlarla bir buğday tanesine muhtaç olarak gidenler aynı cennette olmazlar herhalde. O yüzden kendimize şunu söyleyelim. Bu ayetler bize şunu vermeli. Kalk ve uyar diyor ya. Bir salla kendini. Bir silkelen. Bir kendine gel. O rahatlık devri bitti. O yatma devri bitti. O işte başka işler devri bitti. Sen artık yeni bir vazifeyle vazifelendin. Senin bundan sonraki vazifen her gördüğün insana Allah'ın dinini anlatmak, Allah'ın dinini tebliğ etmek. 7 yıl boyunca aynı sırada kalem salladığın bir arkadaşını düşün. Ve ona bir kere Allah'tan bahsetmemişsin. Bir kere peygamberden bahsetmemişsin. Bir kere cennetten, cehennemden bahsetmemişsin. Onu hayra teşvik etmemişsin. Onu Allah'ın dinine teşvik etmemişsin. Bu ne bir hüsrandır değil mi? Ne kadar acı bir sondur değil mi? Kendini kurtarsan mutlu mu olacaksın? Oh ya ben gittim nasıl olsa. Hakan ne olursa olsun mu diyeceksin?
Bak bu ayetler bize bunu söylüyor. Bir silkelen, bir kendine gel, bir hayatını gözden geçir, bir hesabını kendin yap. Sonraki ayetlerde göreceğiz inşallah. Allah gerçek manada o örtüsünü üzerinden atan, ayağa kalkan, insanları uyaran, tebliğ eden, nefsini arındıran, şirkten, kötülüklerden, günahlardan arındıran insanlardan olabilmeyi nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.